Arkadaşlar.
Bugün size arkadaşlar birlikte bu atı düşürmemece oynuyoruz.
Arkadaşlar ayaklarını bulamadık, o yüzden bunları koyduk.
Evet.
Neyse sen başla.
Ben başlıyorum. Düşmüyor ya. Düşsene. Heh.
Ay, ben de bunu vurayım bari.
Evet. Vur. Ben de bunu vurayım bari.
Ay buralardan artık vuramam. Şöyle.
Evet. O düştü. O atı tetikliyor vuruşlarımızla. Oy, çok düştü. Bu sıra artık vuramazlar.
Bak.
Oha.
Nasıl olur?
Evet.
Artık korku. Artık korku. Korku. No. No. Hepsi gidiyor. Hayır ya.
Evet.
Birinci turu kardeşim kazandı arkadaşlar. Hemen dizip geliyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şimdi ilk ben başlıyorum. Şöyle.
Başlayalım arkadaşlar.
Tam nereden vurabilirim? Tam buradan vurmak istiyorum.
Ben de yardım edeyim.
Yardım et. Heh, orada.
Evet, tamam. Bunu sen yıktın. Ben de bunu yıkıyorum.
O bak arkadaşlar bana çok güzel bir şey bıraktı.
Ha.
Abi biz bu kenarlardan baş.
Şeyleri tetikledi. Altı tetiklemedim ya. Heh, tamam. Az kaldı. Şu anda eğer beyler yeşil sadece beyazlara vurma challenge yapsaydık böyle ben beyazım ben beyazıya beyler her türlü yenilmişti.
Hadi.
Hayır, her türlü yenildi.
Vur. Evet.
Aa, bir tane kaldı. Keşke ben vursaymışım.
O da benim arkadaşlar Ece. Heh.
Tamam.
Dizip geliyoruz. Evet arkadaşlar geri koyduk.
Arkadaşlar dizi. Dizdik yani. Şimdi nereden başlasam bundan başlasam.
Ay kamera düşüyordu.
Arkadaşlar bak bu girmiyor nedense ya. Ha şöyle şurası bunu tetik şey yapıyormuş.
Hı? Sefer ben ortalarda vuracağım.
Ortalara demek.
Bak arkadaşlar şunu.
Ha o Enayi atı girerse şey şöyle. Daha onu vuramazsın.
Hayır o bununlaydı. O yüzden hayır. Sen bir daha vuruyorsun.
O sayılıyor da. Ben bir daha vuruyorum.
Ben yanını vurayım bari.
Ben onu vurayım.
<gasps> Ana!
<laughs> Ben şey düşürdü, atı düştü. Akşam hemen geliyoruz. Bu hızlı bitti.
Evet arkadaşlar şimdi ben
Ben dizdik. Başlıyor. Benim başlıyor.
tam atın yanından başlayacağım. Risk alıyorum.
Ben de soruyorum.
Bu arada arkadaşlar bu atların hepsini düşürürsek bu full düşecek. Acaba yok ya. Aa sen vurmamışsın.
Şimdi ben
Ha şimdi ben de.
Hayır ya.
Evet. Bu da hızlı bitti aslında. Neyse arkadaşlar, hemen dizip geliyoruz. Bundan sonra son.
Evet arkadaşlar, şimdi başladık. Bir saniye kardeşim başlayacak. En önce ben var.
Ha, yok yok.
Başla.
Ben başlamışım hani şu atın yanından. Sen de.
Doğru. Evet arkadaşlar, bunu atı düşen yenilir. Düşürmeyen kazanır. 2-2. Hemen buradan başladım. Hızlı bir noktada.
Hep oradan başlıyorsun.
O şunu sen.
Evet.
Şimdi ben de buradan böyle
Risk alıyorum. Gene atın yanından vuruyorum. Atın yanından vurmak çok zevkli ya.
Ama ben şurayı full bir alırım.
Çok güzel bir yer buldum.
Padişahı yine deviremedik abi.
Abi. Bu kuzular çok şeytani.
Onlar benim şeyimde. Onlar benim şeyimde o yüzden. Hayır.
Yes, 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 yes.
Hayır. Hayır ya. Hayır ya.
Arkadaşlar neresi kazanırsa oraya şey yap. Vur, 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 vur.
Böyle düş.
Gitti.
Hayır.
Arkadaşlar ben yendim.
Ya ya. Şansa bak. Orada düşürmeseydim ya arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.